Merhaba, Erzurum Aşkale Pırnakaban köyünden emekli öğretmen Dilek Tarhan. Kadınlar kolumuza katkı amaçlı size bir tarif sunacağım. Tarifimin ismi Narlı Fındıklı Çifte Kavrulmuş Lokum. Çok değişik bir tarif. Tarifimi yapmadan önce malzemelerimi saymak istiyorum. Bu lokum çifte kavrulmuş olduğu için iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşaması tatlı kısmı, şerbet kısmı. dört bardak toz şeker, bir buçuk bardak su koyacağız. Bir dilim de limon ekleyip tatlımızı kaynatacağız on on beş dakika. O hazır olacak. İkinci esas ana kısmın, lokum kısmının malzemeleri ise iki bardak nar suyu, bir bardak mısır nişastası, bir bardak su, elli veya yüz gram kadar iri kırılmış fındık. Şöyle çay kaşığının yarısı kadar da limon tuzumuz var. Sonra ikisini birleştirerek bir kırk kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Sonrasını beraber izleyip göreceğiz. Şimdi başlıyorum. Söylediğim gibi dört bardak toz şeker. üç, şöyle dört bardak toz şekerimizi derin bir tencereye koyduk. Normal kullandığımız su bir buçuk bardakta şöyle bir bardak, bir de yarım, bir buçuk bardak da su koyuyoruz. Bir dilim de limon atıyoruz içerisine ve ocağımızı yakıyoruz. Tatlımız olana kadar, şerbetimiz olana kadar karıştırıyoruz. Şeker eriyecek. Biraz da kaynayıp hafif böyle koyu kıvama gelecek şerbetimiz. Şeker eriyene kadar karıştırmamız gerekiyor.
O orada kaynasın. Diğer taraftan tenceremizi alıyoruz. Tenceremize iki bardak nar suyumuzu koyuyoruz. Doğal narlardan narları ayıkladım. Ayıkladıktan sonra rondoda çektim. Süzdüm, suyunu çıkardım. Bir bardak mısır nişastası koyuyoruz. Bir bardak suyumuz var. Önce bunu nişastayı pürüzsüz hale gelene kadar karıştıracağım çırpıcıyla. Top top kalmaması için nişastayı iyice ezip, evet, gördüğünüz gibi nişastamız eridi. Evet, eridi. Şurada bir şey kalmış sanki, bir kabuk. Bir çay kaşığının şöyle yarısı kadar da limon tuzu atıyorum. Çok fazla değil. Şöyle azıcık daha alayım. Fındıkları en son koyacağız. Bunu da ateşin üzerine alıp karıştırıyorum. Önce biraz hızlı ateşte, sonra yarım hafif ateşte uzun süre karıştıracağız.
Normalde diğerini de karıştırmak sürekli gerekiyor, değil mi? Yani şu an ikisi birden.
Ben iki işi bir arada yapabiliyorum.
<laughs>
Onun için ikisini birden karıştırıyorum. Bu biraz eridikten sonra zaten yarıma alacağım. Tatlının içerisindeki limonu on beş dakika sonra çıkaracağım. Ve tatlı kendine kenarda dinlenecek. Ondan sonra bununla ilgileneceğim.
Bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Tencerelerin mutlaka çelik tencere olması gerekiyormuş. Çelik tencerede daha muntazam oluyormuş lokum. Ben bir kere denemiştim, portakallı yapmıştım. Gerçekten çok güzel olmuştu. Ama portakallı lokum daha kolay. Bu çifte kavrulmuş demekteki amaç ikisini ayrı ayrı yapıp tekrar birleştirip bir daha pişirmek. Ama bu en az kırk beş dakika sürüyor. kırk beş dakika bunu karıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bu harcımız yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Devamlı karıştırmamız gerekiyor ki tencerenin dibine çok yapışmasın. Isı ayarımız hafif ayarda. Bu tatlımız da on beş dakika dolduğu için içine attığım limonumuzu çıkarıyorum. Artık limona gerek kalmadı. Şöyle bırakayım. Bu bir beş dakika daha kaynayınca altını kapatacağım. Ama bunu devamlı karıştıracağım. Yavaş yavaş olmaya başladı. Bu bir on on beş dakika daha olunca ikisini birleştireceğim. Evet, tatlımız oldu. Şerbetimiz. Bu da kıvamını aldı. Şöyle bir kıvam alıyor. Şimdi tatlıyı ağır ağır buna ekleyeceğim. Bunu bir ekleyeyim. Sonra devamını ekleyeceğim hepsini. Şöyle karıştıra karıştıra. Gitgide de narın gerçek rengi ortaya çıkıyor ve çok güzel gözüküyor. Evet, lokumumuzu hala karıştırıyoruz. Çünkü en az bakın yavaş yavaş olmaya başlıyor. Daha koyulaşacak. Bir on dakikası daha var. Bir on dakika daha karıştıracağım. Bak şöyle daha koyulaşacak.
Evet. Hala lokumumuz kaynamaya devam ediyor. Çünkü bu kırk beş dakikada anca oluyor. Görüntüsü de bu. Biraz daha koyulaşacak. Şimdi fındığımızı katabiliriz. Çünkü kırk beş dakika oldu. kırk beş dakika olunca yüz yüz elli, elli veya yüz gram kadar fındık. Fındığımızı ekliyoruz. Şöyle karıştırıyorum. Göründüğü gibi çok nefis. Görüntüsü güzel, rengi güzel. Bir beş dakikada böyle beraber pişecek. Koyu, koyu bir kıvam. Biraz daha koyulaşacak. Rengi gittikçe koyulaştı gördüğümüz gibi. Böyle. Evet. Lokumumuz olmak üzere. Bir iki üç dakikası var. Görüntü şöyle koyulaştı. Fındığını da karıştırdık. Bir iki üç dakikada çevirip kapatacağım. Böyle. Evet, altını kapatıyorum. Oldu. Altını kapattım. Şimdi bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta. İkisini karıştırıyoruz. Karıştırdık. Bunu tepsinin altına ve üstüne dökeceğiz. Tepsimizi zeytinyağıyla, biraz zeytinyağı alıp yağlıyoruz.
Bir yolu daha var. Eğer Hindistan cevizi varsa Hindistan cevizi altına dökersek yağlamaya gerek yok. Ama ben nişasta ve pudra şekeri dökmeyi düşündüğüm için yağladım. Şöyle bol bol döküyoruz. Bayağı bol bol döküyoruz. Altını kaplayacak kadar ki lokumumuz rahat çıkabilsin. Yapışmasın. Böyle açık yerlerini bayağı kapatıyoruz. Evet. Şimdi lokumumuzu malzemesini dökeceğiz. Zaten kendiliğinden de yayılıyor. Biraz da üzerini biz düzelteceğiz. Şöyle hepsini boşaltayım. Evet hanımlar, para verip lokum almaya gerek yok. Eğer biz istesek her şeyi evde yapabiliriz. Vallahi bu Covid'in galiba yararı da bu oldu. Kadınlar bir şeyler denemeye yöneldik. Hatta erkek arkadaşlar bile yemek yapmaya, iş yapmaya, eşlerine yardımcı olmaya başladılar. Her şerde bir hayır da varmış yani. Ben de böyle zamanla içimde kalmış olan şeyleri dene, denemeye çalışıyorum. Çok da güzel oluyor.
Gördüğünüz gibi bak buradan ayrılıp akmıyor bile. Çok güzel oldu. Böyle düzelteyim. Şöyle. Evet. Düzelttim. Bunu buraya alalım. Şimdi biraz soğuyacak. Üzerine tekrar bu pudra şekeri ve nişasta karışımını dökeceğim. Böylece buzdolabına koyacağız. Buzdolabında bir gün bekleyecek. Buzdolabından çıkarıp dilimleyeceğiz. Afiyetle kahvelerin yanında, çayın yanında ikramımızda bulunacağız. Herkese sevgiler sunuyorum. Bütün kadınları, kadın kollarını kutluyorum. Ben basit görünebilir ama çok değişik, hiç yapılma, yapılmayan bir şeyi yapmaya çalıştım. Herkese selamlar. Evet, bir şey daha gösterecektim, unuttum. Bu da ayıkladığım narların çekirdekleri ve posası. Bunu da içme suyuyla karıştırıp meyve suyu olarak tüketebiliriz. Meyve suyu olarak böyle süzüp tüketebiliriz. Yani ziyan etmedik. Evet, tekrar hoşça kalın. Arkadaşlar, lokumumuzu buzdolabında bir gün beklettik, çıkardık. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Bakın, gayet sert, gerçek lokum gibi olmuş. Şimdi onu dilimleyip tabağımıza servis yapacağız.
Hindistan cevizi olmaz mıydı üstüne?
Olur. Hindistan cevizi olduğu zaman altına yağ sürmeye de gerek yok. Onu döküyorsun. Hemen üzerinden lokumu döküyorsun. Şöyle servis tabağımıza alalım. Hatta ben onları böyle tane tane de açayım. Şöyle birkaç tane daha koyayım. Görüntüsü tam net gözüksün. İşte Evet arkadaşlar, fındıklı çifte kavrulmuş narlı lokumumuz hazır. Afiyet olsun herkese. Sevgiler, saygılar.